Basketball.com.tr'ye hoş geldiniz. NBA Popcorn'da bu eğlenceli gündemi konuşacağız. Curry'nin ayakkabılarıyla başladım.
<laughs> Ha, geçen haftanın en eğlenceli gündemi değil mi?
<laughs>
Abi şöyle herkes şey diye dalga geçiyor. Baba dede ayakkabısı falan filan diye. Hakikaten de öyle abi şey 80'lerin tenis ayakkabıları gibi yani.
Tenis gibi, evet tenis ayakkabısı gibi çok kötü gözüküyor ya.
Hayır. Şöyle şimdi kötü gözüküyor biraz bir tartışma. O biraz görece bir konu.
Tamam.
Sorun şu ki yıllar içinde ayakkabıların geldiği noktaya bakarsan şimdi en son en popüler ayakkabılar neler? Durant işte LeBron ayakkabılarına falan bakıyorsun. Bu Nike'ın sürüklediği bir akım var. Daha böyle görkemli, daha coşkulu falan. Ben de onun biraz suyunun çıktığını düşünüyorum abi. Şey söyledim, Kütahya kilim deseni gibi olmaya başladı ayakkabılar yani. Ben de onun fazla abartı. O yüzden mesela ben Kevin Durant serisini daha çok tercih ediyorum. O biraz daha sade oluyor ya. Mesela Durant'in en son giydiği gri bir ayakkabı var. KD8 galiba. Ben biraz daha o sadeleri seviyorum. Tamam Curry'ninki de hakikaten yani bu kadar da olmaz. Düz beyaz ayakkabı yapmışsın abi. O kadar da değil yani ama aynen doğru, evet katılıyorum.
Hastane ayakkabısı gibi abi.
Fakat biraz abi fazla cafcaflı istemeye başladı. Bu Amerikalıların isteği yalnız. Biz Avrupalılar herhalde biraz daha ya tamam kendine ait bir karakteri olsun evet. Yani bu kadar da saçma sapan olmasın ama yani bu kadar da düz olmasın ama ben fazla o kilim desenleri de çok sevmiyorum yani.
O üstüne şey koymuşlar, yanan pota ve top koymuşlar. Öyle biraz kurtarıyor gibi yani böyle fotoğraflar.
Abi onlar da bence hani sade olsun derken suyunu çıkardıklarının çok farkındalar yani.
Şey diyorlar, kaybettikleri 3. maçta kaybettiklerinin nedeni ayakkabı olabilir diyorlar. Curry o kadar morali bozulmuş ki. <laughs>
Curry çok o tip şeyleri çok takmıyor gibi gözüküyor. En azından ya niye taksın lan zaten hakikaten.
Ya bir de niye taksın canım?
Bu arada Curry'nin Under Armour'a getirdiği ekonomiyi biliyorsun değil mi?
Ha, evet.
Yani Curry'nin değerinin, yani Curry'nin yarattığı değerin 10 milyar dolar olduğu falan söyleniyor. Ya çünkü abi Under Armour hani iyi bir firmaydı, saygı duyuyorum. Ama bir anda üst düzey bir firma oldu çünkü Curry'nin yükselişi. Tabii çoğu kişi hatırlamaz. Nike şu anda dünyanın bir numaralı markası spor malzeme. Fakat Nike 1984 yılında Michael Jordan lige geldiğinde 7. sıradaydı şeyde, spor malzeme üretiminde. Tamam Nike çok doğru politikalarla çok doğru işler yaptı ama Michael Jordan'la birlikte Nike rakipsiz oldu yani.
Jordan'ın ayakkabılarını beğeniyor muydun? Çünkü bu cafcaflı dönem biraz da onun ayakkabılarıyla başladı.
Bazılarını beğendim, bazılarını beğenmedim. Çok cafcafları sevmiyordum.
Var mıydı Jordan ayakkabı?
Vardı. 11.
Ha, işte herkes de vardı herhalde bizim dönem.
Var var. Abi o yani Olmama ihtimali çok düşük. Yani çok çok aykırı bir tip olman lazım olmaması için. Eğer basketbol ayakkabısı istiyorsan Jordan almamak için yani hayatın boyunca tabii ki mali imkanların varsa, yani herkesin olmayabilir.
Jordan.
Mali imkanların varsa ve basketbol ayakkabısı alıyorsan düzenli bir şekilde, yani atıyorum 2 yılda bir alıyorsan bir tane Jordan almamış olmak için çok aykırı olman lazım yani.
Jordan hakkında bu arada yeni bir hikaye gün yüzüne çıktı. Yani ben yeni duydum en azından. Scottie Pippen'la Jordan yarışlara para basıyorlar.
Abi süper o hikaye.
<laughs> Para basıyorlar işte mavili kazanır, kırmızılı kazanır falan diye.
Bir dakika dur dur dur. Yarışlar değil. Çeyrek aralarında molalarda seyirci eğlendirmek için yapılan küçük böyle eğlenceli yarışmacıklara para basıyorlar.
Evet, onlar para basıyorlar. Sonra Jordan bir gün çok erken çalışmaya gittiğinde fark ediyor ki bunlar daha önceden çekilmiş.
Tabii.
Sonuçları belli.
Onların provası yapılıyor ekranda.
Evet. Diyor ki bunlar bu gecenin şeyi mi falan öğreniyor. Ondan sonra atıyorum kırmızılı kazanmış. Scottie Pippen'a diyor ki ben kırmızılıya basıyorum 100 dolarımı. O beyazlığa basıyor. Kazanıyor ve bir sene boyunca bunu devam ettirmiş. Ne diyorsun abi bu konuda?
Abi tipik Jordan ya. Yani ben Jordan'dan daha yetenekli, Jordan'dan daha özel bir sürü oyuncu gelebilir. Hatta tartışabilirsin şu anda popüler olan işte Durant'inden şeyine kadar Jordan'dan iyi miydi? Hep tartışıyorum. Abi Jordan kadar rekabetçi ikinci bir sporcu daha gelmeyecek. Belki biraz Michael Schumacher. Biliyorsun o da gidip David Coulthard'ı rakip şeyde dövmeye falan kalkmıştı. Yani o derece manyaktı Michael Schumacher'de. Bir belki Michael Schumacher'dir. Abi Jordan'la ilgili buna benzer başka bir... Ben sana başka bir hikaye anlatayım.
Tamam.
North Carolina Üniversitesi'nde onun oda arkadaşı, en yakın arkadaşı var. Ney Higgins'ti, bir şey Higgins. Rod Higgins diyeceğim ama Rod Higgins değil. Rod Higgins Türkiye'de oynamış oyuncu. Ronnie Higgins olması lazım. Aynı takımdalar, çok da iyi arkadaşlar. Jordan Brooklyn'li, North Carolina yani Charlotte'a yakın olduğu için uzak evine. Ronnie Higgins de şeyde hemen Charlotte'ın dışında oturuyor ailesi. Yani yerel bir oyuncu. Böylece tatillerde, hafta sonlarında falan işte Ronnie Higgins'le birlikte takılıyor, onun ailesine falan gidiyor. Babaannesi de, Ronnie Higgins'in babaannesi de kendi babaannesi gibi yani. O derece aralarında bir ilişki oluyor. Tabii sonra Ronnie Higgins çok iyi oyuncu olamıyor ama Jordan çok büyük yıldız oluyor falan. Sonra yıllar sonra Charlotte lige girdikten sonra Jordan ilk gittiği zaman ilk ziyaret ettiği babaannesi oluyor. Ronnie Higgins hikayeyi anlatıyor. Babaannesine gidiyorlar Ronnie Higgins'le birlikte. Babaannesiyle birlikte Go Fish diye bir oyun oynuyorlar. Türkiye'deki Papaz Kaçtı.
Hmm.
Papaz Kaçtı oynuyorlar. Ya babaanneyle oyun. Telefon çalıyor. Babaanne telefona gitti ama Jordan kadının kartlarına bakıp oyuna devam ediyor. Ya öyle manyak o yani. Öyle bir manyak yani.
Bir de kötü takım arkadaşlığına şey olarak yapmışlar işte. Bu kadar da kötü bir takım arkadaşıydı şey.
Şöyle, evet hoş bir şey değil yani. Hani lan pis lan herif ama abi herifi hani şimdi belli eşikler vardır dostluklarda, evliliklerde, arkadaşlıklarda. Tanırsan karşındakini ve bu konuda adam çok istikrarlı ve dürüstse ve onu öyle kabul ediyorsan, onu öyle iş yapmışsan o ilişki çok daha sağlıklı yürüyebilir. Abi Jordan öyle bir manyak yani.
Onu öyle kabul ediyorsun.
Yani Jordan asla yenilemez yani. Hani Jordan'ın hayatı kazanmak üzere. Hani böyle bir insanla arkadaş olmak hakikaten çok zor. Çünkü çok çok rahatsız edici taraflar oluyor. Böyle bir hırs falan. Lan ya, bir rahat dur lan diyemiyorsun abi herifin. Zaten Jordan'ın kumar hastalığı şey derler. Psikiyatrist de özellikle tavsiye ediyormuş. Çünkü kaybedebileceği bir ortam görsün yani.
<laughs> Bunlar öyle miymiş?
Tabii tabii.
Çok iyi. Bir de ben şey diye düşündüm. Hani bir sene boyunca bir insanın bunu anlamaması için, Scottie Pippen'ın anlamaması için herhalde ben arada bilerek kaybederim. Onu da yapamaz ki Jordan.
Tabii tabii. Yapamaz.
Bilerek kaybetmemiştir.
Aynen aynen. Bilerek kaybetmemiştir.
Hepsini kazanmış demek ki bir sene boyunca.
Aynen. Kaybedemez. Kabul edemez yani. Ruhu kabul etmez. Manyağın tekiydi ya.
Ondan şeye geçelim. Günümüzün en yakın görülen kahramanı LeBron James'e geçelim. Klay Thompson şey demiş. Draymond Green LeBron James'in hislerini incitti demiş. Bunu da LeBron James'e sorunca gülmüş LeBron James. Ama bana biraz incitilmiş gibi geldi. Ne diyorsun? Sinirlendi yani LeBron James.
Abi LeBron yani şimdi modern medya o kadar fazla adamların üzerine gidiyor ki yani hakikaten ikircikli bir şey aramaktan bıkmadılar yani. Yani LeBron böyle şeyleri takıyor mu? Bir miktar takıyor bence. Çünkü yani hakikaten böyle bir kral lakabından gelen ki kendi takmadı o lakabı ona. Ona başkaları taktı ama hani ondan beklentiler de o kadar büyük. Onun kendisinden beklentileri de o kadar büyük ki. Bu belli oranda onu rahatsız etmiş olur. Ama abi herif geldi 31 yaşında, 13. senesi NBA'de. Yani o kadar da umursadığını da hiç zannetmiyorum yani. Çok abartıyorlar.
Marreese Speights de şey paylaşmış. Bebek şişesi falan. Böyle ağlıyorsun gibisinden.
Abi zamanında çok daha böyle delikanlıca atışmalar vardı. Şimdi baya baya emojilerle atışan bir jenerasyon, bir döneme girdik yani.
<laughs> Yani sosyal medya üzerinden emoji atıyor.
Yani. Aynen.
<laughs>
Ya bu dönemin gerçeği de bu. Hoş bence ya. Boş ver. Hani biraz hadi ulan ergen tribi gibi geliyor falan ama ya bu dönemin gerçeği de bu. O yüzden kendi hoşluğu için de değerlendirmek lazım.
Bu hafta benim en çok ilgimi çeken, en çok garipsediğim durumu anlatıyorum. San Francisco Giants'la Los Angeles bilmem ne neymiş? Dodgers maçı var. Los Angeles Dodgers'ta Klay Thompson'ın kardeşi oynuyor. Klay Thompson da izlemeye gitmiş San Francisco'daki maçı. Kardeşinin oynadığı için, desteklemek için şapka takmış. Klay Thompson'ı gösteriyor kamera. Herkes bir önce alkışlıyor, sonra şapkayı fark edince yuhlamaya dönüyor o iş. Ne diyorsun sen, bu tepkiyi doğru buluyor musun yoksa şey mi?
Çok doğru.
<laughs>
Çok doğru. Zamanında Cleveland maçına da LeBron, Cleveland Indians'ın beyzbol maçına da Amerika Yankees şapkasıyla LeBron gitmişti. Çok doğru abi. Sen o takımın yıldızı olabilirsin ama ulan bir de maçına gidiyorsun. Hani San Francisco sokaklarında Dodgers şapkasıyla dolaşsan bir derece de maça gidersen de yuhalanırsın abi. O kadar da değil yani. Ama tabii Amerika'da yuhalamak, şey yapmak falan biraz da espri gibi. Yani ay, hadi hadi seni gidi falan yapıyorlar yani.
Gibi, evet. Zaten Klay Thompson gülüyor. Klay Thompson gülüyor zaten bu arada.
Tabii tabii.
Şey değil, böyle bede girmiyor falan.
Tabii.
Benim ilgimi çeken nokta...
Bu şey biraz yani o yuhalama bildiğimiz yuhalama değil.
Ne yapıyorsun arkadaş diyorsun.
Ya hadi ulan Dodgers'lı seni var. Ya çok sempatik böyle yani görüyoruz Dodgers'lı olduğunu. Bir taraftan helal olsun yuvarlaması. Yani bize uymuyor ama helal olsun yuvarlaması gibi.
İlginç nokta şu, Steve Kerr de gidiyor bu maçı izlemeye. Klay Thompson'ın yanına oturmuyor bile. <laughs> Şapka mapka takmıyor.
Abi o da Steve, politik ama aynı zamanda o tip bir Steve Kerr'ün oyuncuların seviyesine çok inebildiği, oyuncularla çok doğru iletişim kurabildiği bir şeyi var.
<laughs> Çok politik.
Mesela ve hani koçun bazen çok daha bir otorite figürü olması ve belli bir saygınlığını koruması gerekir ya bütün demeçlerinde mesela. Kerr'ün kurduğu ilişki çok daha farklı. Oyuncularla karşılıklı atışıp onların seviyesinde iletişim kuruyor. Mesela Draymond Green'e ya biz işte mesela hatırlıyorsundur. Golden State'le ilgili işte ya biz genelde çok seviliyorsunuz, çok saygı. Ya biz genelde çok sevilebilecek karakterler. Draymond hariç diyordu <laughs> mesela falan. Yani Draymond buna laf atıyor falan. Herkes beni seviyor falan diye. Hadi lan biz bile sevmiyoruz falan. Hani o tip bir ama bunu kurabilmek çok zordur abi. Çünkü çok ince çizgilerde dolaşıyorsun. Yani hem onlara söz geçiren adam olup onlarla aynı dili konuşmak hiç kolay bir şey değildir. Çünkü aynı dili konuştuğun zaman anında aynı seviyede görmeye başlarlar. Bir süre sonra sözünün ağırlığının tam nerede ağır geleceğini bilemezsin. Kerr'ün şu ana kadar koçluktaki en büyük başarısı bence o çizgiyi çok iyi tutturabilmiş olması.
O
Ama işleri iyi giderken böyle abi işler en ufak bir kötü gitmeye başlasın, bunların çok büyük sorun olarak geri döndüğünü görebilirsin.
hiç öyle bir şey hissetmiyorum. Mesela ben şampiyon olmasa da Golden State çok kötü bir başlangıç yapacaklarını düşünmüyorum seneye.
Oklahoma City serisi 3-1'den sonra 4-1 bitseydi bir şey olmazdı.
Hmm.
Seneye Stephen Curry bir ara sakatlandı. Bir ay yok. Arda arda 7 mağlubiyet falan. O zaman görürsün abi. O zaman görürsün.
Hmm, anladım.
Hani olmayabilir evet. Bence harika bir yapıları var. Ama işleri iyi giderken her şey çok daha iyi gider. Ha işleri iyi gittikçe bunu beslediler ve bunun temellerini çok daha, köklerini çok daha fazla saldılar. O yüzden daha sağlam bu ağaç.
Evet.
Ama o ağaca 3-4 balta darbesi indikten sonra o ağaç bir iki kurtlandıktan sonra o zaman göreceğiz ne kadar sağlammış işte.
Oklahoma valisi açıklama yapmış. Durant takımda kalırsa kabinede yeri var demiş. <laughs>
<laughs> Abi Boston'da da şey var. Çok ünlü bir tane böyle yengeç şey yapan, hayat boyu bedava yengeç ısmarlayacağız. Bu tip şeyler Amerika'da çok oluyor ya. Abi şey Dwyane Wade serbest kaldığı zaman
Hmm.
tekrar işte hangi takımla anlaşacak tekrar takımı Miami-Dade County diye bir şey var. Dade bir county orada nasıl derler bir bölge, hani bölge adı gibi yani belediye gibi şey, mesela şey gibi düşün.
Hmm.
Kadıköy bölgesi gibi düşün. Miami-Dade diye geçer hep. Miami-Dade polisidir. Miami ve Dade bölgesinin polisi.
Hmm.
Miami Wade yaptılar bir hafta biliyorsun değil mi? <laughs> Miami Wade polisi yaptılar. D, D'yi Wade, W, D, Miami Wade. Bir hafta her şey bütün polis arabaları falan Miami Wade polisi diye geçti yani.
Ya Durant için hakikaten Boston'da büyük bir çalışma var. Sen de bildiğimiz kadarıyla sempatik bakıyorsun Boston'a.
Ben Boston yani şöyle Boston taraftarı, benim taraftarlık anlayışım diğerlerinin herkesten çok farklıdır. Yani Boston maçı oynarken Boston kötü oynuyorsa rakibi tutarım. Ulan böyle oynayacaksınız oynamayın falan diye de Evet, Boston yani. Boston'ıyım teknik olarak.
Hani gelmesini ister misin yani?
Tabii ki isterim ya.
Ne teklif edelim de gelsin Durant'e.
Her kulübü üstüne yapalım abi yani. <laughs> Şey TD North TD Garden'ı falan bile verebiliriz yani. Gelsin de. Ya, o kadar değil tabii.
TD Durant Garden. <laughs>
Yani o kadar değil tabii de. Hani abi Boston'ın en büyük sorunu o zaten. Boston'da bir sürü yan parça var. Bir tane yani Isaiah Thomas'a belki bir miktar ana parça diyebilirsin ama onun da tabii fiziksel defektlerinden dolayı çok iyi bir takım kurman lazım etrafında. Çok doğru takım kurman lazım. Diğer oyuncuların hiçbiri bence bir şampiyonluk şeyinin parçası olamaz. Durant bir de abi şey gibi yani mesela yemek yapıyorsun işte makarna, et şey falan var. Durant büftek abi. Kobe büfteği yani. Yani onu bulamazsın bile. Makarna yemeği yaparsın. Güzel makarna da yapabilirsin. Ayrı konu ama yani güzel bir et yemeği gibi olmuyor yani.
Evet. Bu Durant'in çocukları blokladığı bir turnuva vardı, hatırlıyorsundur.
Evet.
Bu senede Drummond yapmış. Ben videoyu açtım böyle hani normal izleyeceğim, bilmiyorum tam ne olduğunu videoda. Topu havaya atıyor, <laughs> bir blok koyuyor Drummond, bayağı top şeyin sahanın dışına çıkıyor. Ben istemsizce güldüm. Kötü bir insan yapar mı beni? Buradan <laughs> başlayalım.
Yo abi bir de şimdi muhtemelen o sekans 10-15 saniye boyunca sürmemiştir. Yani orada bir yarım saate yakın. Genelde bu tip sosyal sorumluluk projelerinin 2-3 dakika mesela hastaneye gidiyor 2-3 dakika resim çektirip hemen gidiyorlar ama bu daha çok kaldığı bir ortam. Yani çünkü oyuncular muhtemelen yarım saat falan boyunca oynamıştır. En komik an olmuştur. Muhtemelen çocuğu alıp smaç yaptırmıştır, eğlenmiştir. Bir yerde de öyle bir blok yapıyordur. Yani o tip dediğim gibi aradan çekilen şeylere çok takılmamak lazım.
Ama gene
Muhtemelen çocuğa şaka yapmıştır yani.
evet, ben şey anlamadım mesela. Benim üstümden nasıl sayı atarsın gibi bir ego yok yani orada. O bir komik.
Ya abi ne egosu olacak lan o çocuğa blok yapmasan ne olacak, yapmasan ne olacak? Bir de Drummond şey zaten böyle daha insancıl bir tip yani.
Evet. Nate Robinson <laughs> Nate Robinson NFL için denemelere girmeye başlamış.
DeMarcus Cousins yapsa bir düşünürsün lan niye yapıyor diye. Basketbolda tutunamayan İsrail'deydi. İsrail'de geçen bayağı 40 sayı falan attı.
Evet.
Abi Nate Robinson biliyorsun eski Amerikan futbolcusu bu arada, şey değil. Hani bu ulan bu iş olmadı bunu yapayım değil. Eski Amerikan futbolcusu ve çok başarılı. Yani. Bir fiziksel özellikleri, atletik özellikleri Amerikan futboluna çok uygun. Ama abi yaş kemale erdi artık. Yani Amerikan futbolu da her şeyin uygun diye eskiden oynadın diye abi ben 15 yaşında çok iyi kayak yapıyorum diye kayak yapabileceğim bir iş değil. Hani Jordan zamanında beyzbolu denemişti diye. Yani zor abi, zor. Çok zor.
Biraz bence hayallerini gerçekleştirmek için yaptığı.
Artı denemesinde ne sakınca var ki? Ha olur da inanılmaz form tutar, inanılmaz şey olur. NFL kadroları çok geniş zaten. Belki ona bir yerinde falan ne de güzel olur. Ama çok zor yani. Bir de NBA oyuncuları çok NFL'de çok yetenekli oyuncular NBA ihtimalleri varken NFL'i çok denemek istiyor. NFL çünkü çok çok daha zor abi. Çok çok sakatlık riski çok yüksek. Kariyer çok düşük. Paralar daha düşük NBA oranla. Mesela şey var. En büyük örneği Charlie Ward'dur. Charlie Ward Heisman Trophy sahibi, yani kolejdeki en iyi Amerikan futbolcusuydu. NBA draftına girmeye karar verdi. Herkes çok şaşırdı. Bir numara seçilmesi bekleniyordu Charlie Ward'un NFL draftında. 13. sırada NBA'de seçildi. Gerçi NBA kariyeri de hiç fena olmadı. Yani vasat ama ortalama üstü bir NBA oyuncusu olmayı, NFL'in en iyi oyuncusu olmayı tercih etmişti. Bir sürü başka oyuncu. Allen Iverson da mesela Amerikan futbolu. Bir sürü başka Amerikan futbolu o kariyeri olan ama basketbolu çok tercih eden oyuncu var yani.
LeBron da bence yarın dese ben geliyorum NFL'e, gel abi derler.
O olur. O olur. Bak o olur. LeBron pek çok sporu, yani çeviklik, atletizm, koordinasyona dayalı pek çok sporu çok kısa sürede çok iyi yapar. Mesela buz hokeyci olamaz bence.
<laughs> Tabii canım artık.
Yani o fiziği falan uygun değil.
<laughs> O da yapamayıversin.
Ama ya mesela atıyorum dekatloncu olsa iyi bir dekatloncu olur bence yani mesela falan. İşte Amerikan futbolcusu çok iyi olur.
Buzda bence Curry iyi figure skating yapar yani.
Tabii.
Şey olarak. Estetik durur.
Curry iyi bir buz hokeyci olur ya. Şey de Tony Parker da müthiş olur bence.
Son olarak şeyi sorayım. Euro 2016 başladı. Bir takım söyle de belki karşılaştıralım hangimizinki tutacak bakalım.
Valla ben Belçika'yı hani iyi olacak diye falan diyorum. Sonra gördüğüm kadarıyla İtalya acayip top oynuyor be.
İtalya çok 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 iyi top oynuyor.
Çok iyi. Hayır, şey çok acayip değil mi abi? Dünyaya iyi futbolu İtalya gösterecek deseler abi yıllarca yani Catenaccio ile bilinen ve futbolu katleden ülke şu anda dünyaya iyi futbolu.
<laughs> İnanmazsın.
Abi ama maçlara bakıyorsun hani iki gol görmüyoruz be abi.
Evet. Çok fena.
Şimdi şunu anlamak lazım yalnız. Bu basketbol için de çok geçerli.
Sıkıcı başladı biraz.
Abi milli takımlar kulüp takımlarının çok gerisinde. Çünkü kulüp takımları aylarca hazırlanıp rollerin iyice iyice ezberlendiği, koordinasyonun çok arttığı ligler. Milli takımlarda takımlara toplama oldukları için koordinasyon sağlamakta zorlanıp genelde çok risk almak da istemiyorlar. O yüzden hakikaten sıkıcı oluyor abi milli takım maçları artık. Yani ancak böyle çok Almanya falan gibi inanılmaz özel jenerasyonlar, kombinasyonlar yakalamış takımlar ya da eski bir önceki jenerasyondaki İspanya falan gibi şeyler şey yaratıyor. Diğerleri hakikaten sıkıcı oluyor. Yani ne günlere kaldık abi. İtalya dünyaya iyi futbol dersi veriyor yani.
Sen İtalya diyorsun o zaman.
Ya gördüğüm kadarıyla şu ana kadar İtalya çok zevk verdi ama abi sonuçta 11-22 kişi oynar. Sonuçta Almanlar kazanır gibi bir durum olacak galiba gene.
Almanlar kazanır. Ben de Almanya'yı önde görüyorum ama Beşiktaşlıyım ben yani. Gomez de oynasın öyle kazansınlar.
Ha, vay.
Gomez'siz kazanmasınlar.
İyi peki tamam.
<laughs> O zaman bu haftalık veda ediyoruz. Siz de Euro 2016 favorilerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Bir de Curry ayakkabısı hakkında yorum alalım. Hangi ayakkabıyı siz en çok beğeniyordunuz? Şu ana kadar en sevdiğiniz ayakkabıları listeleyebilirsiniz. İyi günler.
Hoşça kalın.